Acı mı desem, çaresizlik mi desem, yorgunluk mu desem bilemiyorum. Ama bazen kendimi iyi hissetmiyorum. Hani bir söz vardır. Acı seni öldürmüyorsa güçlendirir. Madem son nefesime kadar bu geçici dünyada yaşayacaksam şikayet etmenin, mızmızlanmanın hiçbir anlamı yok. Çünkü ruhsal gücüme güveniyorum. Belki sabah uyandığımda koşarak dışarı çıkamayacağım. Ama pencereden el sallayabilirim. Çünkü yaşıyorsak umut var. Umut varsa ben de varım. Bu demek değildir ki her sabah demlenmiş dumanı üzerinde sıcak çayı ve taze ekmek kokusuyla uyanmayacağım. Tam tersi, daha iştahlı, daha güçlü, daha güzel bir çay tadında, daha güzel bir ekmek kokusuyla uyanacağım. Çünkü umut var. Umut varsa ben de varım.